<laughs> Dön bakayım yerde. Yerde dön. Dön şöyle. Yumakla kendini. Heh. Dön. <laughs> Ablanı devir. Çevir ablanı. <laughs> Yumak yumak. Torunlar. Gittiler mi içeriye? Yaptılar bak kardan adam. Çekeyim mi diyeyim mi onlara? Biz de çekebilir miyiz? Maşallah ya. Kardan adam. Bir selfie yapalım.
Nefise Betül. <laughs> Hadi üşümeyin. Gidelim eve.
Hayır ya, daha değil.
<laughs> Gidelim gidelim.
Hasta olursun diyeceğim.
Hadi ben gidiyorum. Ben paylaş.
Bak çoraplarını ıslandı.
Bak burada da kardan adam yapıyorlar. Ay. <laughs> Boş ver hadi gel.
Biz de yapalım. Hadi yapalım dur.
Tamam yaptılar işte. Bak şu kardan adama bak. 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 Gör kızım işte orada. Gel resmini çekeyim o kardan adamda senin. Uy ay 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 ay. <laughs>
Hadi deden orada çeksin.
Çektim ama çekmeyeceğim sizi. Baksana kızım ya. Yüzüme kar topu attı.
Hadi gelin bir tane
Gel. Gel resim çekeyim size gel. Koşarak gelin bakayım. Benim şapkayı takalım mı kafasına? Hadi gel. Kardan adamla resmini çekeceğim gel. Nefise koş.
Hadi ondan sonra da gidelim anneciğim. Çok iyi.
Koş. Gel.
Geç sen de bu tarafa geç Ahmet abi.
Sen de bu tarafa geç. Ahmet Faruk geç. Oğlum geçsene çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Kardan adamla resmini çekeceğim. Çabuk ya.
Çabuk bak bu ablalar yapmış galiba. Gel. Oğlum.